Efendim şehir günlüklerinde Gaziantep'te yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi yanımda Bayram Bey var. Bayram Bey ile birlikte sizi böylesine güzel, şık bir salonda karşılıyoruz. Düğün salonu burası efendim. Ama sadece düğünler için değil, sünnet, mevlüt, nişan ve balo salonu için kullanılabilen nezih bir salondayız. Dahasını Bayram Bey'den dinleyelim istiyorum. Ama öncesinde kendisini tanıyalım tabii ki. Bayram Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir salonunuz var. Salondan bahsetmeden önce sizleri tanımak istiyorum. Bayram Bey kimdir?
Ben Bayram Işıklar, Mavikent Plaza Düğün Salonu İşletme Müdürüyüm. Burada hani kına, düğün vesaire, nişan, her türlü etkinliklerinde yer alıyoruz yani. Hepsini yapıyoruz yani burada.
Dekorasyonunu da çok beğendim açıkçası. Zengin duruyor diyebilirim. Dekorasyondan bahsedelim birazcık.
Biz dekorasyona gerçekten çok önem verdik ilk etapta. Çünkü hani o sesin çıkışı, çıkışta yansımaları buna kadar önem verdik. Duvardaki bütün tasarımlar hepsi köpüklü. O da ses yalıtımını engellemek için. Duvar kağıdının içindeki yani o yalıtım bile sırf sesin yankı yapmaması için. O yüzden gerçekten dekorasyonumuza güveniyoruz yani.
Yani kaliteli kaliteli burada düğün halayları, çifte telleri olur mu diyorsunuz?
Her şey olur yani burada.
Pistten bahsedeceğim ama önce bir oturma alanımızdan bahsedelim. Burası kaç kişiyi ağırlayabilir?
Biz müşterinin yani gelen misafirlerimizin kişisine göre, sayısına göre, isteğine göre hareket ediyoruz açıkçası. Hani biz burası maksimum 800 kişiye kadar alınabilen bir yer. Biz ona göre ayarlıyoruz tabii ki. Gelenler 500 kişilik istiyor, ona göre ayarlıyoruz. 400 kişilik istiyor, onlara göre ayarlanıyor yani burası. Bu şekilde çalışıyoruz.
Yepyeni bir hizmet sunuyorsunuz burada.
Evet.
Peki hizmet kalitenizi neye borçlu olacaksınız?
Hizmet kalitemiz ilk başta hani yeni açıldığımız için her şeyi yeniliklerle geliyoruz yani. Normal eskideki gibi karşılamalar değil de daha artık teknolojik karşılamalar. Ondan sonra klima sistemleri, merkezi sistem bir klima mesela burada. O mevcut. Direkt merkez sistemden açılıp merkez sistemden kendisini kapatıyor. İçeride sensörlerimiz var.
Nem, karbondioksit, oksijen bunların hepsini otomatikmen kendi kendine ayarlayıp ona göre havalandırma sistemi yapılıyor. Karşılamalarda yıldız saçanlarımız falan hepsi makineyle yapılıyor. Onlar mevcut yani. Bu şekilde.
Yani görsel olarak değil, teknolojik olarak da bütün detaylar düşünülmüş.
Evet.
Bu da çok güzel. Peki şimdiden yorumları merak ediyoruz.
Aynen.
Şimdiden burada kaç düğün gerçekleşti?
Ya şimdiye kadar hani bir yıllık bir süreç sonuçta burada. Hani bir de yeni açıldığımızdan dolayı hani çok yüksek bir şey beklemiyoruz ama yani bir yılda yaklaşık şöyle bir 300-400 tane düğünümüz oldu.
Tebrik ederim size. 300-400 tane gelin damadı burada oynatmışız.
Mutlu ettik.
Güzel güzel de ağırlamışız. Güzel güzel de dünya evine yolculamışız.
Aynen öyle.
Ne mutlu sizlere. Şimdi burası zaten güzel bir yer. Zaten 800 kişiyi de ağırlayabiliyoruz ve her türlü organizasyonu gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
Bu organizasyonları nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Süreç nasıl işliyor?
Ya şimdi bizim kendimizin çalıştığı bir organizasyon şirketi var mesela. Onunla konuşuyoruz ve gelin damadın isteğine göre karşılamalar yapılıyor. Kınada ve düğünde olmak üzere daha çok karşılamalar yapılıyor. Bunları da anlaşmalı bir organizasyoncuyla hallediyoruz yani.
Aynen. Yani burada düğün salonunu sadece karşılamakla kalmıyorsunuz. İsteklere de yanıtsız kalmıyorsunuz.
Tabii ki.
Organizasyon firmalarıyla çeşitli istekler de giderilebiliyor yani.
Aynen öyle.
Peki şimdi ben Gaziantep düğünlerini merak ediyorum. Bize bu düğünleri nasıl anlatırsınız?
Ya Antep düğünler çifte telli az olur. Sadece öyle söyleyeyim. Geneli halay yani. Halay ve davul. Yani bu olmazsa olmazı. Yani çifte telli oynandığı sırada hadi halaya ne zaman geçeceğiz diye gelip dürtüyorlar yani bize öyle söyleyeyim.
Sabırsızlanıyoruz yani.
Aynen öyle.
Çok güzel. Gaziantep düğünlerini merak ediyoruz. Yarın da burada bir düğünümüz olacak.
Evet.
Sonraki günler ve sonraki günler olacak. Çünkü talep de oldukça yoğun olarak biliyorum.
Şu sıralar öyle. Aynen. Şu sıralar gerçekten talepte bir yoğunluk var. Burada daha çok dediğim gibi oyun yani Antepliler yemek tabii ki düğünde bırakmazlar onu. Düğünde ne oynamak, oynamayı yaparlar. Düğünde yemek yemeyi biraz daha geri planda olur. Ama tabii ki yemekli istenildiği takdirde her türlü yemekli organizasyonlarımız da oluyor.
Onları da karşılıyoruz.
Tabii.
Şimdi ücret, fiyat paketlerin içerisine dahil olan şeyler nelerdir? Onları merak ediyorum.
Ya orkestramız, solistimiz, davul, ondan sonra kamera, fotoğrafı, karşılaması bunların hepsi salon içerisinde oluyor.
Pakete dahil olanlar oluyor.
Aynen öyle.
Peki hafta sonu ve hafta içi olarak ayrılan ücretler mi var? Ücret aralığımızı belirleyen faktörler neler?
Ya biz şu an ücret hani hafta içi hafta sonu diye çok şey oluyor ama biz genelde tek tip tutmaya çalışıyoruz fiyatı çok oynamaması açısından hafta içi hafta sonunda. Tek tip fiyat veriyoruz yani hafta içi hafta sonu içinde.
Organizasyon organizasyon değişiyor mu peki? Yani tek tip fiyat mı?
Tabii ki.
Sünnet de olsa, düğün de olsa, kına da olsa.
Tek tip oluyor ama hani ekstraları ne oluyor? Ekstradan bir organizasyon istediler mesela sadece o. Yoksa fiyat tek yani kına, düğün, sünnet, mevlüt ne olursa olsun.
Çok güzel.
Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel.
Yavaş yavaş gelsin.
Efendim açıkça şunu söyleyebilirim ki burası Gaziantep düğün salonlarının bir tık üstünde olan büyük bir salon. 800 kişi ağırlıyor ve zaten rengarenk şık bir dekorasyonu da var. Bayram Bey de burada her türlü güzel gününüzde her türlü yardımda bulunabilecek bir isim zaten kendisi. Diyorum ki yerimizi söyleyelim, adresimizi söyleyelim, nereden sizi takip edeceğiz?
Ya benim hem Google'da da zaten Mavi Kent Plaza olaraktan çıkıyoruz. Hem Mavi Kent Mahallesi'nde hani buraya gelenler, Mavi Kent'i bilenler burayı görmemesi imkansız zaten. Koca bina dışarıdan. Bu şekilde her türlü Instagram adreslerinden de takip edebilirler. Gelebilirler yani, yardımcı oluruz herkese.
Çok güzel. Müşteri memnuniyetini de söyleyelim ve sonra yavaş yavaş sona yaklaşalım.
Hı hı. Ya müşteriler daha çok, en çok hani klimalardan mesela çok nezih duyuyorlar ve yerden yüksekliği 6 metrelik bir salon burası.
Evet.
Antep'te biraz bu salonlardan az yani. Yerden yüksekliği olan salonlar biraz az ve klima sisteminde burası merkez sistem olmasının çok artısı var. Gelenler daha yani şu yazın Antep'in yazında salona gelenler üşüdüm diyebiliyor yani bu şekilde.
Çok güzel. Ses yalıtımı zaten yüksek bir tavanın olmasıyla ferah bir ortam olmuş olması düğünlerimizi, özel günlerimizi daha da özel yapan bir şey olmuş.
Evet. Aynen.
Bunlar adına da sizi tebrik ederim. Şimdiden ne güzel bir hizmet vereceğiniz ortada zaten. Son sözlerinizi alalım Bayram Bey.
Teşekkür ederim.
Diyorum ki şöyle ekran başındaki izleyicilerimize dönelim. Onları bu güzel günleri burada yaşamaya davet edelim.
Vallahi evlenecek çiftleri Mavi Kent Plaza'ya bekliyoruz. Yardımcı oluruz her türlü.
Efendim Bayram Bey ile birlikteydik. Bu nezih salonu sizlere göstermeye ve tanıtmaya çalıştık. Hadi yolculuğumuz devam etsin. Bakalım bir sonraki durakta neredeyiz?